ANADOLU'DAN lezzetlerimden merhabalar. Evime mutfağıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir lezzet olan bülbül yuvası yapacağız. Tam ölçü arkadaşlar, yaptığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. 4,5 su bardağı şeker, 6 su bardağı da suyumuzu ilave edip güzelce kaynatıyoruz. İndirmeye yakında küçücük bir dilim limonumuzu koyup soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Daha sonra ocaktan alıp dinlenmeye bıraktım. Şöyle malzemelerim var. Pudra şekerim, irmiğim, sıvı yağ, yoğurt, 2 adet yumurta, vanilya, kabartma tozu ve bir miktar ceviz. İsterseniz yapım aşamasına geçebiliriz. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tamamen bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. 250 gram margarin dediğim gibi. Daha sonra 1 fincan sıvı yağ, 1 fincan yoğurt, 1 adet yumurta içine, 1 adet yumurta da üzerlerine sürmek için ayırdım. Sıvılarımı şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Daha sonra 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı irmik, vanilya. Onları güzelce karıştırıyorum. Şöyle sıka sıka yoğurduğunuz zaman bütün malzemeler birbirine geçiyor. Mustafa da bana <laughs> yardım ediyor tabii bu sırada. Bütün malzemeler birbirine karışana kadar dediğim gibi, evet. Yavaş yavaş un ilavesi yapacağız arkadaşlar. Kulak memesinden hafif sert bir hamur olacak. Ona göre unu ekleyebilirsiniz. Şu anda ben 2 su bardağı unumu ilave edip şöyle bir yoğurdum. İhtiyaç duydukça da eklemeye devam edeceğim. Azar azar ilave edin arkadaşlar. Şu anda 3 bardak oldu. En azından kontrol ede ede gidersek fazla un eklememiş oluruz. Şöyle eldiven biraz işimi zorlaştırdı. Eldiveni çıkartıyorum, elimle devam ediyorum. Çünkü artık hamuru toparlama aşamasındayım. Kabartma tozunu nihayet Mustafa'dan alabildim. Şu anda kabartma tozunu ilave edeceğim. Tabii siz ununu ilave ederken kabartma tozunu ilave edin. Benim bir tane kabartma tozum vardı ve Mustafa'dan alamıyordum. Şükür verdi. Ben de ilavesini yaptım.
Güzelce yoğurdum. Size de fikir olsun, olur da unutursanız. Şu anda 3,5 su bardağı un eklemiş oldum. Kabartma tozunu şayet unutursanız da hiç korkmayın. Çünkü ben sonradan ilave etmeme rağmen kabarmasında hiç problem yaşamadım. Hamuru görüyorsunuz zaten. Şöyle bir hamur yoğurma kabımı da güzelce bir temizliyorum. Size videolarımı çekerken genelde Mustafa yanımda oluyor. <laughs> Zor şartlar altında sizlere video çekiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hamurumu güzelce yoğurdum ve hemen işlemime geçeceğim. Hiç bekletmenize gerek yok çünkü mayalı bir hamur olmadığı için dinlenmeye ihtiyacı yok. Şöyle bir yağlı kağıdın üzerine yumruk büyüklüğünde bir hamurumuzu yuvarlayıp koyuyoruz, şekillendiriyoruz. Üzerine de bir yağlı kağıt serip oklava veya merdane yardımıyla hamurumuzu açıyoruz arkadaşlar. Şöyle oklavayla göstermek istiyorum. Oklava biraz hamura battığı için zor oluyor ama imkansız değil arkadaşlar. Özellikle merdanesi olmayan arkadaşlara da fikir olsun diye bütün elimdeki malzemelerle göstermeye çalışıyorum biliyorsunuz. Şöyle merdane yardımıyla yaparsanız işiniz biraz daha pratik oluyor. Hamurumu yavaş yavaş açıyorum. Serçe parmağınıza bakın arkadaşlar. Yandan baktığınız zaman olan kalınlıkta bir hamur açacağız. Umarım ifade edebilmişimdir. Milim verildiği zaman genelde çok böyle profesyonel oluyor. Yani gerek yok öyle şeylere bence. Parmak kalınlığında, yani serçe parmağınıza yan taraftan bakın. Onun kalınlığında bir hamur açmış olacağız. Hamurumu açtım. Çay bardağı veya su bardağıyla açabilirsiniz. Sadece onun ölçüsünde ortada böleceğiniz bir aparat olsun. Ben şöyle gördüğünüz gibi bir krema şırıngası var. Onu kullanacağım. Şöyle ilk zeminlerini ayarlayalım. Şöyle kalan hamurlarımız ziyan olmuyor biliyorsunuz arkadaşlar. Onları tekrar açacağım. Yuvarlaklarımı güzelce tepsiye diziyorum.
Alt zemin sadece yuvarlak olacak. Üst zemine ise yuvalarını açacağız zaten. Şimdi göstereceğim. Videomun tamamını izlemeden tarifi yapmanızı önermiyorum değerli dostlarım. Çünkü ufacık bir püf noktasını kaçırdığımız zaman malzememiz ziyan olabilir. Bunu hiç istemiyorum. Tekrar gördüğünüz gibi bardakla kestim. Tepsimi dolduruyorum. Şöyle. Artık üst yuvacıklarını yapma zamanı. Yağlı kağıtla açmanızı öneriyorum arkadaşlar. Çünkü hamur biraz yapışkan bir hamur olduğu için açtığınız yere veya merdaneye, oklavaya yapışabilir. Böyle çok pratik oluyor. Şöyle size krema şırıngasını nasıl kullandığımı gösterdim. Siz isterseniz su şişesinin kapağıyla da yapabilirsiniz. Birazdan onu da göstereceğim zaten. Önemli olan ortasından böyle böyle küçük küçük yuvacıklar açmak. Çünkü ortasını süsleyeceğiz. Yani ceviz koyacağız. Büyüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. Bana göre ikisi de aynı oldu. Yani sizde bu aparat yoksa gördüğünüz su şişesinin kapağıyla da yapabilirsiniz. O da çok pratik oluyor. Farklı bir tarif arıyorsanız ve garanti bir tarif arıyorsanız mutlaka bu tarife bir şans vermenizi öneriyorum arkadaşlar. Şöyle yumurta akını ve yumurta sarısını ayırıyorum. Yumurta sarısını üstüne, yumurta akını ise ortasına süreceğim arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Tamamen birbirine kaynaşsın ve pişerken birbirinden ayrılmasın diye. Bir iki tanesine yapmadım. Arada pek bir fark olmadı ama ilk defa yapıyorsanız işinizi garantiye alın derim. Zaten yumurtayı kullanıyoruz, bari ziyan olmasın. Şöyle alt zeminlerine yumurta akını, daha sonra kapaklarını kapatıp üzerlerine de yumurta sarısı süreceğim. Üst parçalarını koyarken de şöyle benim yaptığım gibi parmağınızla bastırırsanız görüntü muntazam oluyor arkadaşlar. Evet, artık yumurta sarısını sürme zamanı geldi. Sonucunu sizlerle paylaşmak için gerçekten sabırsızlanıyorum.
Yumurta sarısını sürmediğiniz zaman daha solgun bir tatlı oluyor. Evet, iç malzemesi olarak ben ceviz kullandım. Kelebek ceviz olacak şekilde böyle yuvacıklara yerleştirdim. Siz isterseniz fındık, fıstık koyabilirsiniz ya da boş pişirin. Şerbetle buluşturduktan sonra ortasına Hindistan cevizi koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi iki tepsiye yakın tatlım çıktı. Bir sıra eksik. Şöyle hamurum arttı. İki tane böyle küçük küçük şekerpare şeklinde yaptım. Küçük küçük cevizleri de şöyle yerleştiriyorum ve artık fırına. 180 derecelik fanlı ayardaki fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Siz alt üst ayarda da pişirebilirsiniz ama ben fanlı ayara alıştığım için sürekli fanlı ayarda pişiriyorum. Şöyle yavaş yavaş kabarmaya başladıktan sonra da gösteriyorum size zaten. Artık tatlılarım pişti ve şerbetle buluşmaya. Arkadaşlar çıkartıyoruz tatlımızı. Şöyle bir ilk sıcağı çıktıktan sonra da şerbetle buluşturuyoruz. Şöyle tek tek döküyorum. Yağlı kağıdı çıkartmadan şerbetle yiyebilirsiniz. Hiçbir problem olmuyor arkadaşlar. Ben sürekli böyle yapıyorum zaten. Şöyle boydan boya şerbetimi de döküyorum. Evet. Bu tepsimiz tamam. Mustafa tabii ki seslendirme yaparken de yanımda şu anda. Bilerek uzun uzun gösterdim. Tamamen bütün püf noktalarına bakın diye arkadaşlar. Kesip kesip 2-3 dakikalık bir video ayarlayabilirdim ama bütün püf noktaları bilindiği zaman çok lezzetli ve güzel bir tatlı oluyor. Emeğiniz ziyan olmasın diye bütün püf noktalarını sizlerle paylaştım.
Babacığım.
Şu anda bütün tatlılarımı şerbetledim ve biraz <laughs> Mustafa biraz böyle dinlendirip daha sonra tatlılarımı ters çevireceğim ki üst kısımlarında da varsa şerbeti çekmeyen taraflar onlar da güzelce çeksin ve 2-3 saat sonra ikram ettiğiniz zaman gerçekten mükemmel bir tatlı oluyor.
Babacığım.
Özel günlerinize, davetlerinize, bayramlara mutlaka yapabileceğiniz farklı bir tarif. Kameram artık hava kararmaya başladıktan sonra çok rengini göstermese de nar gibi kızardı ve gerçekten albenisi olan bir tatlı oldu.
Şerbeti tam yeterli geldi arkadaşlar. Size yetersiz gelirse bir miktar kaynatabilirsiniz. Ama bence tam size verdiğim ölçülerde ben memnun kaldım. Şu şekilde şerbeti her tarafa gelecek şekilde dağıtıyorum. Artık sunuma geçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir tane göstereyim size nasıl olduğunu. Bayılıyorum bu tatlıya. Gerçekten muhteşem. Şöyle. Hemen kesmeme rağmen şerbetini çok güzel çekmiş. Normalde 1-2 saat sonra servis edilse daha güzel olur. Ama ben artık videoyu bitirmek istediğim için hemen bakın ne kadar güzel çekmiş şerbetini. Asla hamur değil. Yerken rahatsız etmiyor. Değerli dostlarım, tarifim bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz YouTube Anadolu'dan Lezzetlerim Rojda Sak kanalıma abone olup yaptığım bütün tariflerden anında haberdar olmak için yanındaki zil tuşuna basabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yaptığınız tariflerinizi bana gönderirseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.